Dizi Yıldızları kanalımızın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili romantik karelerimiz sizler için özel olarak topladık. Umarız sizler de başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu beğeniyorsunuz. Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlarım. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.